Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Agrot'un yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki teknik çalışmalarımızda Agrot'la ilgili belli başlı önemli söylemlerimiz vardı. O öyle önemli söylemlerin gerçekleştiğini bugün itibariyle görebiliyoruz. Öncelikle çalışmamıza geçmeden önce beğenilerinizle bizlere destek olursanız çok çok memnun oluruz arkadaşlar. Endeks tarafında sıkıntılar var. Evet, bu sıkıntılar içerisinde de e, genel bir paylaşımımız Telegram üzerinden olacak. Grubumuzun linki de aşağıda bulunuyor. Şimdi biz Agrot'la ilgili özellikle ne demiştik? Arkadaşlar dedik, yukarı yönlü hareketler içerisinde özellikle işte farklı hisseler, işte Beşiktaş hissesi gibi örnek veriyorum. Hareketler beklemek yanlış olur dedim. Çünkü şu gün baktık ki yirmi sekiz Mayıs'ta çok büyük bir hacim geldi ve bu hacim neticesinde de yukarı yönlü hareketlilik durmuş oldu. Yani alıcı geldiği zaman da tahtacı neden ölü kedi sıçraması yapsın, değil mi? Bunu her zaman anlattım, bir daha anlatacağım. Ölü kedi sıçraması arkadaşlar tahtacı tarafından elde kalan malları çıkmak için yapılır. Eğer alıcı geliyorsa buradaki gelen alıcıya yukarıda neden kar yedirsin, değil mi? Baktığımız zaman da en basit mantığı bu. E, tabi burada satış dalgasının birazcık durduğunu da görüyorduk biz takas analizinde. Ancak ben şöyle iki bant çizdim. Bu bantlar aralığında işte gitgeller olacağını söyledim. Az önce sildik ancak. E, şöyle tekrardan açalım. Şu düşüşten sonra yukarı aşağı dalgalanmalarla beraber şu fiyatlarda işte on yedi lirayla on dokuz lira aralığında bir konsolidasyon olabileceğinden biz bunu yirmi sekiz Mayıs tarihinde söylemiştik. Tam da bizim beklentimiz dahilinde şu anda işlem gerçekleşmeye devam ediyor. Bu anlamda e, burada kar çıkan kim vardır? İki grup var. Bir tahtacı buradan karlı çıktı. Elindeki son malları da verdi bana göre. İkinci, yani şurada bizim destek noktalarını takip edip beş günlüğe kadar tutan arkadaşlar kısa vadede yüzde on yüzde on beşlik bir kar elde etmiş oldu. Ancak onun dışında e, buradaki konsolidasyon dönemi süre gelmiş olacak. Yani ben burada ne dedim? V çizmesini ben beklemiyorum dedim. Birkaç arkadaş Beşiktaş hissesini ön-, örnek göstermiş. Beşiktaş hissesi de V çizmedi arkadaşlar. Yani orada ölü kedi sıçraması beklenti dahilinde gerçekleşti. Burada beklenti dahilinde gerçekleşmemesinin tek bir sebebiyeti var. Bana göre şu yirmi sekiz Mayıs tarihindeki hacim durumuydu arkadaşlar. Bunu da zaten üstüne basa basa anlatmış olduk. Bunun dışında genel görüntüye baktığımız zaman da şu an için on yedi liranın önemli bir destek noktası olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ancak altındaki bir kapanış durumunda ise on beş kırk iki seviyelerine doğru bir hareketlenme durumu söz konusu olabilir. Bakın bizim algoritmamız bizlere neler söylüyor.
Şu temas noktalarıyla beraber güzel çalıştığını şu an için söyleyebiliriz. Ancak bir temas noktası şu an için yok. Gün içerisinde zaten al sat hisselerimiz oluyor. Ee, onu da gösterelim. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de bu hisselerden faydalanabilirsiniz. Bunun dışında da genel görüntü itibariyle on altı yirmi yedi seviyesine kadar da bir marj açıklığı söz konusu Agrot tarafında. Genel anlamda yani şu düşüşün ana nedenini iyice kavramak lazım. O Vakıfbank'ın satışı başka bir e, firma için yaptı. Yani Vakıfbank burada aracıydı. Vakıfbank içerisinde böyle bir zaten takas yok arkadaşlar. Ancak e, yani işin açığı şuradaki görüntü çok böyle sağlıklı bir görüntü değil. E, teknik açıdan toparlanması dediğim gibi bir vade içerisinde olacaktır. O vadeyi de ben şu periyot içerisinde, şu kanal içerisinde Agrot tarafında beklemekteyim. Burayı da dediğim gibi dediğim şekilde incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Onun dışında daha farklı bir durum şu an için söz konusu değil. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.